Kan dökenlere, aramızda kin ve nefret ekmek isteyenlere, ülkemizin barış iklimini bozanlara fırsat verme. Cümlemizi onurla, rızıkla, evlat acısıyla, sefaletle, cehaletle terbiye etme. Bizleri de haktan, hukuktan, adaletten, doğruluktan, iyilikten, güzellikten, ilimden ve bilimden ayırma. Ülkemizin ve ulusumuzun geleceği olan çocuklarımızın ve gençlerimizin gelecekleri sağlıklı, huzurlu, mutlu ve başarılarla dolu ola. Bizleri canlı cansız bütün varlıklara karşı sevgi, merhamet ve muhabbetle yaşatmayı nasip eyleye. Haneleriniz şen, rızkınız bol ve helal ola. Muhabbetlerimiz eksilmeye, birliğimiz, dirliğimiz hep devam ede.
Canlar, hangi ülkede olursak olalım, hangi coğrafyada yaşarsak yaşayalım, Kerbela olayına yaklaştığımızda, Kerbela olayını anlattığımızda onu bir ağlama duvarı değil, Kerbela'nın mana anlamını daha derinlemesine irdelemek lazım. Ki Alevi pirleri ve seyitlerinin beyanı da bu doğrultudadır. Muharrem ayında ağlayıp sinemizi dövmek değil, gözümüzü ve gönlümüzü hakikatlere açmamız lazım. Onu Alevi halk ozanları da bize mesaj ve deyimlerinde, deyişlerinde söylüyorlar. Ehl-i Beyt'i seven yol ehli canlar, dünün Kerbelası bugün de vardır. Hazreti Hüseyin'e talip olanlar, dünün Kerbelası bugün de vardır. Filistin ve Gazze'de son üç yılda beri on binlerce masum kadın, çoluk, çocuk, yaşlı, ihtiyar, genç demeden bir zulümle karşı karşıyadır ve zulmün en derinini yaşıyorlar. O her gün orada Kerbela yaşanıyor. Ona bu zulmü yapanları, onlara bunu reva görenleri biz inanç ve ibadetimizde böyle kutsal bir ayda lanetliyoruz değerli canlar. Suriye'nin her tarafına hakim değildir. Eli silahlı çeteler halen daha Lazkiye'de ve nice bölgelerde baskınlar yapıyorlar. Kadınları ve çocukları alıp esir pazarlarında adeta satıyorlar. Daha birkaç hafta öncesine kadar bir kilisede, bir kilisede yapılan o katliam, onlarca insan katledildi ve onlarcası da yaralıdırlar. Orası da bir Kerbela'dır. Bir Kerbela yaşanıyor. Kerbela bin üç yüz kırk beş yıl önceki gün değildir. Günümüzde de böyle Kerbelalar yaşanmaktadır. Bunlara karşı da durmak lazımdır. Bunlara da Din ve ahlak bilgisi dersleri veriliyor. Din ve ahlak bilgisi derslerin verilmesine asla karşı değildir. İnanç ve ibadetimizi hem Sünni cemaat hem de Alevi cemaat kendi inanç değerlerini çocuklarına öğretmeli. Eğer bu eğitim sistemi öğretmenler, eğitimciler eliyle olacaksa hazırlanan müfredat programlarındaki o komisyonlarda Alevi akademisyenleri de olmalı. Alevi kanaat önderleri olmalı. Alevi dedeleri olmalı, seyitleri olmalı, kurum temsilcileri olmalı ki o müfredat programları dört dörtlük hem Sünni cemaatin inanç değerlerini hem de Alevi cemaatinin inanç değerlerini o programlarda işlesinler istiyoruz. Alevi köylerine cami yapılması da apayrı bir sorundur. Oralara madem ki kamusal alanda cemevlerinin ismi kullanılıyor, cemevleri yapılmalı. Taziye evleri yapılmalı. Bu bizim talebimiz. Sivas Madımak otuz iki yıl önce olan olaylar, büyük bir acı yaşadı bu topraklardaki Aleviler. Oranın bir utanç müzesi olmalı. Dünyanın çeşitli yerlerinde bunun örnekleri var. Ülkemizde barıştan bahsederken, birlikte yan yana aşure lokmalarını bölüşürken, birbirimizi karşılıklı ziyaret ederken, saygıda kusur etmezken, niçin bu da yapılmasın, bir daha bu acılar bu topraklarda yaşanmasını istiyoruz. Hacı Bektaş Dergahı bundan kırk yedi yıl önce tadilat ve tamirat yapıldı. Orası on üçüncü ve on dördüncü yüzyılda Orhan Gazi döneminde Mimar Yanko Madyan tarafında o türbe yapıldı. O türbenin alnında o dönem bir kitabe asılmıştı, bir kitabe yazılıydı. Burası aşıkların kapısıdır. Eksik gelen tamam olur. Bundan kırk yedi yıl önce tadilat var diye o kitabeyi indirdiler. Ve kırk yedi yıldan beri o kitabe bir daha oraya asılmadı. Onun yerine Kültür Bakanlığı Müzeler Müdürlüğü ismi yazıldı. Biz istiyoruz ki o kitabe tekrar yerine asılsın. İnanıyorum bu yılda devlet protokolü oraya gidecektir. Onu görürler. İnşallah bunu da yerine getirirler. Sayın Valim buradayken bunu arz ediyorum. Siz cümlecanlar hepinizin bu kutsal ayda ülkemizde, halkımız arasında kuşku ve güvensizliğin son bulmasını, Çin'de öfke, nefretin sevgiye dönüşmesini, her, terör, her türlü terörün, kavganın son bulmasını, şiddetin son bulmasını yürekten arzu eder. Bu aşure lokmalarında birliğe, barışa, kardeşliğe ve hep böyle sevgiyle birbirimizi kucaklamaya vesile olsun diyorum. Cümlenize saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Sağ olun, var olun.
Sıkı yapma ömrüm kalır ile. Sıkı yapma ömrüm kalır ile. Hazine bulunmaz kuru kar ile. Yırtık gömleğiyle eski şal ile. Daha böyle nasıl olur halim vay? Daha böyle nasıl olur halim? Kerbela çölünde sakin biri geldi. Ne yaman firkatli Mürtezilin turnayı İmam Ali Kata Davulu kırkların semalı tutasın turna.
Saygıda, hoşgörüde saygısızlık yapmazsa bir arada kardeşçe yaşamayı başarabiliriz. Bu zor bir şey değil. Yine yüzyılımızın ozanlarından Aşık Ali Cemali ne diyor? Bütün insanlardan arzumuz vardır insan birliğine. Zor demesinler, gerçekler nerededir haberimiz var. Hak'tan gayrısına yar demesinler. Dünya aydınları ziyasın tutsun, insan aleminden cehalet gitsin. Senlik benlik denen kavgalar bitsin, şu koca dünyaya dar demesinler. İsavi, Musevi, Muhammediler, Doğu Batı, Kuzey hem Güneyliler, insanlık öncüsü bunca veliler, barış yolu buzlu kar demesinler. Bu dünya doludur türlü nimeti, insanlığın barış, huzur cenneti. Yaşamaya lazım bunca serveti, Silahlar yaparak kar demesinler. Ali Cemali der, insan olasın, insanlık vasfında yerin bulasın, insan ektiğini biçer bilesin, doğru görenlere kör demesinler. Evet, bu dörtlükler her şeyi özetliyor güzel dostlar. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bu aşure etkinliğinde emeği geçen tüm canlara aşk olsun. Uzaktan yakından gelen, burada olan her cana gönül dolusu sevgiler, saygılar, aşk ile eyvallah diyoruz. Hakikat yolunda yolcuyum dersen, can bedendeyken yorulmak olmaz. Yol içinde seni sorarlar senden, keşmekeş didara varılmak olmaz, olmaz canım. Yol içinde seni sorarlar senden, keşmekeş didara varılmak olmaz, olmaz canım.